Fiyatları uçuşa geçti. Öyle ki bırakın boğaz deniz manzarasını, otoban manzaralı yerlerde bile evler milyonlarca lira.
Ev sahipleri bahane uydurup eski kiracıları evden çıkarıyor ve daha yüksek bedelle kiraya veriyor.
Ev sahibi olmak isteyenler artık hayal bile kuramıyoruz diyor. Uzmanlardansa fiyatlar daha da artacak uyarısı geldi.
Bu ne oluyor bu ya? Anahtar değişmiş yine. Bir ev sahibini arayayım. Eskimiş de ondandır. Ahmet Bey selamlar. Anahtar değişmiş yine. Aynen aynen, teşekkürler. Yeni anahtar... Şöyle yapalım isterseniz. Ben size daha sonra evi gösteririm. Dışarıda kafede falan otururuz. Daha iyi olur.
Vallahi ben kendimi bildim bileli kiracıyım. İnsanlık yüzyıllardır yerleşik hayata geçti. Bir türlü ben geçemedim. <laughs> Kiracılık benim hayatımı kararttı. Öğrenciye ev vermiyoruz dediler, okulu bıraktım. Bekara ev vermiyoruz dediler, gittim evlendim. E şimdi memura ev veriyorlar, KPSS'ye hazırlanıyorum. Yani resmen hayatımı ev sahipleri yönlendiriyor.
Ya koptum ben. Öğrenciye vermiyoruz dediler, okulu bıraktım. Bekara ev vermiyoruz dediler, evlendim. <laughs> Şimdi memura ev veriyoruz diyorlar. <laughs> KPSS'ye hazırlanıyor.
Onlara göre yaşıyorum. Ama inanıyorum. Yakında emlak balonu patlayacak. Patlaması lazım.
Hah.
Patlarsa güzel olur. İnşallah patlar.
Ben Şahin, bir ev sahibi olarak birçok dairem var. Ben öyle herkese ev vermem. Kriterlerim arasında hakim, doktor, savcı, doktor, mühendis, doktor, polis. Doktoru saydım mı ben?
Ben Mehmet, 26 yaşında bekar bir emlakçıyım. Ben bu zamana kadar bir sürü meslek denedim. Hiçbiri dikiş tutmadı. En son ailem dedi ki oğlum berduş berduş geziyorsun, git bari emlakçı ol dedi. Şu anda da buradayım. Pardon. Alo. Evet efendim, dairemiz var. Günlük 3 kişi, 2 bayan. Tamam. Başka var mı gelen? Tamam ben geleyim.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Benim şu daireyi alabilmem için bu dairenin yaklaşık olarak 6098 lira olması lazım. Bu kadar var. Bazen düşünüyorum, acaba evler pahalı değil de biz mi az kazanıyoruz? Zamanında büyüklerimiz bize sürekli ev alma komşu al derdi. Onların ben amına koyayım.
Ben şu an pek bir şey kazanmıyorum. Ha istediğimden değil. Ola ki bir deprem oldu, 2 kat
Çok affedersiniz ama ben böyle kökler gidiyorum.
daha fazla kazanırım. Çünkü çok para bağladım ben bu dairelere.
Şimdi ev fiyatları niye artıyor? Sıfır ev gelmeyince ikinci el evlere talep artıyor. İnşaat sektörü bitmiş. Çip gelmiyor. Çip gelmeyince iş makinesi gelmiyor. İş makinesi gelmeyince inşaat çalışmıyor. Yani benim kendi şahsi analizim bu.
Bir gün hissettim ev sahibi beni çıkartacak. Ondan önce ben onu aradım. Abi dedim, bak dedim bu evde cinler var, benden başkası kalmaz. Kaç tane var dedi. Vallahi ne bileyim 3-5 tane var dedim. Ya dedi siz bu ufacık evde 6 kişi mi yaşıyorsunuz deyip 3000 liralık kirayı 5000 lira yaptı.
Ev sahipleri cin olmuş amına koyayım.
Şu ev pezevenkleri arada olmazsa resmen bir daire daha alırdım. O kadar çok komisyon veriyorum onlara ben. Onlar kazanıyor, ben bir şey kazanmıyorum yani.
Şimdi düşünüyorum da ben ev sahibi olamıyorum. Ben kiracı da olamıyorum. Ben emlakçı olayım desem şimdi dükkan kiralayacağım. Yani kiracılıktan kurtulmak için kiralayan kişi olmak bile kiracılık yolundan geçiyor. O zaman ben kronik kiracıyım. Bir de diyorlar Türkiye'nin %75'i sosyal faaliyetlere katılmıyor. Lan benim diğer ay nerede kalacağım belli değil. Kim siker evgeni Grinko'yu? Bak bu ev kiralama sürecinde olması gereken ne biliyor musun?
Evimiz burası efendim.
Ya Allah'ım.
3+1, 5000 TL kira,
Ya bu kadar doğal olunabilir. <laughs> Bu kadar doğal akışta anlatılabilir ya. <laughs>
5000 depozito, 5000 de emlakçı payı.
Vallahi ev çok güzel de benim bütçemi bir tık aşıyor. 4500 lira yapma şansımız var mı acaba?
Olur mu öyle şey? Bence 2000 lira yapalım çünkü sen çok iyi bir insana benziyorsun.
Madem öyle ben de emlakçı payı ve depozito almıyorum.
Çok sağ olun.
Güle güle oturun.
Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımı getirmemde herhangi bir sorun var mı?
Oo yok yok.
Ya istiyorsa orospu olsun, hiç önemli değil. Artık sizin mülkünüz burası.
Çok teşekkür ediyorum. Süper. Peki kirayı ayın kaçında ödeyeyim?
Ya o ay elinde yoksa hiç zorlanmana gerek yok. Biz sonra hesaplaşırız.
O zaman hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Evet, şimdi rüyadan ne zaman uyanacak onu
Buyurun.
Ev kiralama sürecinde olması gereken ne biliyor musunuz?
bekliyorum.
Evimiz burası efendim. 3+1, 5000 TL kira, 5000 depozito, 5000 de emlakçı payı.
Yalnız böyle güzel bir ev 5000 lira olmaz ki. Buraya en az 8-10 bin eder. Ben 8 bin vermek istiyorum.
Ya bu devirde sizin gibi kiracı kaldı mı ya? Çok teşekkür ederim.
Kaç kişi kalacaksınız burada?
Yani fazla kalabalık olmazsanız sevinirim. Ev yeni çünkü.
Yok yok yok, hiç sıkıntı yok. Hatta şöyle yapalım. Ben burada haftada bir gün kalayım. Ev fazla yıpranmasın.
Harika.
Hayırlı olsun o zaman.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ya aslında bu ev kiralama işleri nasıl olacak biliyor musun? Evimiz burası efendim. 3+1, 5000 TL kira, 5000 depozito, 5000 de emlakçı payı.
Yalnız size 5000 lira vermek haksızlık olur. Sizin bu işten en az 10 bin lira almanız lazım. Ben 10 bin lira vermek istiyorum.
Beni mahcup ettiniz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
5000 lira da bana fazla. Hatta siz bana 4000 lira atın. 1000 lirasını da her ay emlakçıya atın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Olur, olur.
Kaç kişi kalacaksınız burada?
Kaç kişi kalalım?
Yani 3 kişiyi geçmezse sevinirim. Çünkü 3+1 burası biliyorsunuz.
Şöyle o zaman ben diğer iki arkadaşa da söyleyeyim. Onlar da sizden ev kiralasın. Size de ekstra kazanç olmuş olur. Ben tek kalayım.
Aa bak bak orada da şöyle yapalım. Benim diğer daireleri senin arkadaşlara kiraya verelim. Hatta o kirayı da direkt emlakçı beye verelim.
Çok teşekkür ederim.
Harika.
Çok sağ olun. Hayırlı olsun o zaman.
Hayırlı olsun. Benim ilk kiram 1500 liraydı. Bir gün ev sahibim aradı, dedi ki alt kat 3000 liraya gidiyor. Sen bu evde beleşe oturuyorsun dedi. Alt kata geçtim. Sonra yeni ev kiracım dedi ki oğlum dedi karşı daire 4500 liraya gidiyor. Sen bu evde beleşe oturuyorsun deyip o da çıkardı. Ondan sonra yeni ev sahibim ya dolar düştü sen bu evde çok pahalıya oturuyorsun deyip geri çağırdı. Yani 1500'ü kiram 4000 liraya düştü benim. Sonra taşınma masrafları beni bitirince dedim bari iş yerinde kalayım bir süre. Patron dedi ki sen burada bedavaya kalıyorsun. 3200 lira kesmeye başladı. Dedim o zaman siktir et sokakta kalıyorum. Belediye aradı. Ya dedi Masum Bey dedi siz burada bedavaya kalıyorsunuz. Bak büfeler 5000 lira para veriyor dedi.
Dedim o zaman daha karlı büfe açayım. Açamadım.
Geçen haberlerde gördüm. Benim öğrencilere verdiğim evde 40-50 kişi kalıyorlar. Aradım polisi,
Benim ilk ev kiram 500 liraydı. İlk kiraladığım evim, ev olarak. 500 liraydı. Yıllarca da, yıllarca da 500 lirada kaldı bu arada. Hiç böyle 500 liradan artmadı da azalmadı da.
çevik kuvvetle evi zor dağıttım. Sonra niye herkese ev vermiyorsun? Ya evin içine girdim, hep böyle kesik pet şişeleri var, kovalar var.
Daha 2 yıl önce ben 500 liraya oturuyordum. 2 yıl önce.
Siz kiracı mısınız, balici misiniz?
3+1.
Ben bunu anlamadım.
Biz normal Türkiye'de yaşıyoruz ya. Buradakiler Türkiye'nin PvP serverı gibi. Bu dairelerin hepsi 5 milyon biliyor musun? Geçen tam da bu mevzuyu tartışıyorlar sokak röportajında dayının biri geldi. Ben de idmanlıyım biliyor musun? Çaktırmadan elimi sol cebime attım, telefonu hazırladım. Dayı o meşhur repliği söylediği anda telefonu çıkartıp götüne sokacağım. Dayı ne dese beğenirsin. Yeğenim sen çıkar kimliğini göster dedi. Dedim herhalde bu şimdi sivil polis filan. Ya dedi buradakiler dedi vatandaşlık almak için dedi 250 bin dolara ev alıyorlar. Senin cebinde bedava kimliğin var dedi. Lan hiçbir şey diyemedim.
Aynen öyle. Evin boyası çiziği yok. Siz yapıyorsunuz hepsini. Ekstra olarak evin banyosu seramik kaplama. Aynen. Tamamdır. Teşekkürler. İyi günler.
Kolay gelsin.
Oo, Uğurcan Akgül geldi.
Hoş geldiniz. Dur tahmin edeyim. Ev almaya geldin değil mi?
Evet, yalnız kameraları çekmezse.
Seni kapatırlar, bir şey olmaz. Gel. Nasıl bir ev arıyorsunuz?
Tek başıma yaşayacağım bir ev.
Tamam. Bütçe ne?
2000 lira.
Ciddi soruyorum, ne kadar?
2000 lira.
Sen ciddisin. Tam senlik bir evim var. Tam sana göre. Hadi gidelim.
Bu şey çıkmış. Güven evim, emlak evim, genel evim. Böyle altın gününe girer gibi eve giriyorsunuz. Bir de onu deneyeceğim. Bugün bir ev görüşmem var. İnşallah olumlu geçer.
Sana evimi neden kiralamalıyım?
Şimdi şöyle, kiranız zaten biliyorsunuz normalden iki katı. Depozito da
O millet artık o kadar derlenmiş ki gerçekten emlak piyasasında ama. Bak. <clears throat> Bakın arkadaşlar. Kütahya'da elin Kütahya'da 1600 lira 1+1'ler. 1000 lira, 1600 lira. Kütahya'da diye bir kez daha altını çizmek istiyorum. Kütahya'da. Kütahya'da. Kütahya'dayı İstanbul'a göre size ucuz kaçıyor. Bakın tekrarlıyorum. Kütahya'da. Yani lokasyon olarak Kütahya. Lokasyonunuz Kütahya yani. İstanbul böyle Kadıköy, Madıköy falan filan öyle bir şey değil. Kütahya'da.
Bir tane alırken siz 3 tane alıyorsunuz. Normal koşullarda bunlara verecek geri zekalı çok az kaldı. Bu yüzden benim kadar sizin de faydanız olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel. Kira beklentiniz ne kadar?
Yani gönül ister ki hiç kira olmasın. Ama tabii ki öyle bir şey olmuyor. Olmuyor değil mi? İşte yazılan 5500, mecbur 5500.
Şu an kafama esti 6000 yaptım diyelim.
Üzülürüm.
Haydi bismillah. Gel. Ev burası.
Abi
Oğlum yavaş lan, yavaş lan.
kaç artı bir bu?
Artı yok. Yani bir, düz bir. Bir artı kapı. Bu arada metroya 45 dakika. Yakın yani.
Abi peki nerede yatacağım
<laughs> Biraz kapı müthiş. Enes bu arada bir şey soracağım. Benim şu bozuldu ha. Bence. Sen bunu bozdun. Nasıl becerdin bilmiyorum ama sen bunu bozdun ha Enes. Haberin olsun. <laughs>
ben?
Vallahi burada yatabilirsin, burada yatabilirsin. Yani sana bırakıyorum kafana göre. Ev senin.
Isıtma?
Isınmıyor. Ya bunu boş ver de. Burada bir sürü ünlü kaldı. Saddam Hüseyin biliyor musun?
Biliyorum.
Senden önce o burada kaldı. Yani ev böyle. Çok da anlatacak bir şey yok. Yani bu.
Abi ne kadar bura?
2000 kira, 2000 depozito, 1000 lirada yüz görünüyor.
Ya uygun bir yer yok mu abi ya?
Daha uygun. Sen öğrenci misin?
Yok değilim.
Yaş kaç?
38.
8. Şimdi şöyle bir şey yapak. Ben sana sahte öğrenci belgesi hazırlayayım. KYK yurduna yollayayım.
Evet abi.
Orada daha kötü ama 1000 lira.
Olur abi.
Olur. Bana da 2000 lira ateşlersen. Yani o kadar emek veriyoruz.
Veririz abi. Allah razı olsun abi.
Eyvallah kardeş, senin de hayırlı olsun o zaman.
O
Sağ ol abi.
Kendine iyi bak.
kadar emek veriyorsun.
<coughs> Ya abi yalnız şu şeyi bir söndürürsen boğulacağız ya.
Hakikaten ya gidelim artık. Ben atayım buraya aman.
5 yıl sonra kendini hangi semtte görüyorsun?
Bağdat Caddesi. Mesela.
Gerçekten mi?
Evet evet, hatta orada o sahil taraflarında binalar var ya böyle. Yeşil meşil böyle mükemmel.
Depozito ve kira suya düştü diyelim. İlk önce hangisini kurtarırsın?
Depozito. En az 2-3 kira vardır orada.
Harika. Bir önceki ev sahibinizden neden ayrıldınız?
Şimdi bizim gelecek vizyonumuz farklıydı. Ben daha enflasyon tabanlı bir fiyat politikası belirlerken kendisi daha agresif bir politika belirledi. Özetle kirayı 3 kat zam yaptı.
Ararsam sana referans olur mu peki?
Ne konuda?
Tamam, ben notlarımı aldım. Seni arayacağım.
Ne zaman? Vallahi pek
Böyle bu arada gerçekten seçiyorlar sizi. Şaka değil. <clears throat> Mesela yayıncıyım falan dedi mi beğenmiyorlar. İstemiyorlar öyle, ciddi mi?
Olumlu geçmedi, istediğim gibi olmadı ama yapacak bir şey yok.
Belli de olmaz be.
Hadi kapatın siz de, ben eve geçiyorum. Teşekkürler.
Belli de olmaz be.
Benim insanlara tavsiyem, yani ev kiralayacak paranız yoksa gidin ev alın. Daha mantıklı.
Bu sistemde hatalı olan tek şey kiracı kanunu. Onun kaldırılması lazım. Ev benim değil mi? İstediğim zaman kulağından tutup siktir edebilmeliyim. Haksız mıyım?
Oğlum hayırdır lan, sen yeni yeni huylar mı ediniyorsun? Kilit değiştirmek nedir oğlum? Bak sabah orada bak kameramanlar vardı, bir şey diyemedim. Bak seni sikerim ha. Oğlum harbiden yakarım lan evi. Getireceğim buraya. Ahmet Bey, Ahmet Bey bak benim ağzımı bozdurmayın. Lan 2 ay alt üstü, 2 ay, 2 ay. Tamam, seni mahkeme veriyorum. Heh tamam. Hadi. Hadi kapat. Hadi kapat amına kodum çocuğu.
Lanet olası. Masum Bey bir daha geliyor.
Psikolojide şöyle bir şey var. Eğer kiracıyla ev sahibi arasındaki kavga 3 dakikayı geçiyorsa o artık kiracının değil ev sahibinin sorunuymuş. Yani bunu anladığında zaten aydınlanıyorsun. Hatta bununla ilgili şöyle bir hikaye var. Sakıp Sabancı işe alacağı kartalları önce yemeğe götürürmüş. Eğer yemeği tatmadan önce tuz atarsa sırf ön yargılılar diye Sabancı sırtını alıp binlerce metre yükseğe götürüp... Dur. Ben çorba ettim amına koyayım, buraya koymayın ya.
<laughs> Ay ay. Sonu muhteşem ya. Yalnız şey gerçekten inanılmaz. Ev sahipleri için mesela şöyle bir şey yok yani. Abi şu fiyatın üzerine çıkartamazsınız gibi bir olay yok ha. Yok yani. Böyle kafalarına göre, bildiğin kafalarına göre. Mesela ben burada oturuyorum diyorum ki anasını satayım bu evin bundan sonraki fiyatı 8.000'dir diyorum kirası. 8.000'de takılıyorum. Kimse de gelip beni uyarmıyor. <clears throat> Kimse bak.
4000'den 9000'e çıkaran ev sahibini duydum az önce. Tepem attı. Vallahi tepemiz mi atıyor, kıçımız mı atıyor, totomuz mu atıyor? Var abi, neyin attığı bildiğin artık şey yani, bildiğin önemsiz. Ciddi söylüyorum. <clears throat> Saçmalık yani şu anda ev piyasasında tam böyle tam anlamıyla saçmalıklar silsilesi böyle peşi sıra gidiyor abi. <clears throat> 1.5K'dan 3.5K oldu arkadaşın evi. Çok normal. Ya bak satılık evlere bakamıyorsun abi ya. Sahibinden. Tamam, sahibinden. Neresi olsun mesela lüks bir yer. Nişantaşı diyelim hadi. Nişantaşı satılık daire. Yazıyorum. Hadi bakalım. Gel. En yeni ilana giriyorum hazırsanız. En yeni ilan. Nişantaşı lüks değil mi? Yanlış bilmiyorum. <clears throat> Böyle bir kredi çekemezsiniz de işte sorun o zaten. Böyle bir kredi yok abi. Bu şekil bir kredi. Evet. Şöyle bir. 1 artı 1. 1.3 milyon. 1 artı 1 Teşvikiye Mahallesi'nde 3 milyon 750 bin lira. 1 artı 1 ha bak. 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 1 artı 1 ha. 1 artı 1. 1 artı 1 yani değil mi? Ben bunlar bir de kaç yaşında binalar? Bunu sonra demiş. <laughs> Dur bakayım, bunu böyle bu fiyata alsan, öğrenciye 10 bin lira kiraya versen, çok iyi. Çok iyi vallahi, birkaç lira çıkarırım ya. İyiymiş ha. 1 artı 1 1.9. Yani <clears throat> üzerime 1 artı 1'im var şimdi, milyonerim. <laughs> Vallahi öyle sen İstanbul'daysa. 1 artı 1 teşviki 3 milyon 900. Top ağacı satılık eşsiz sıfır bahçe katı daire. 1 artı 1 olduğunu ben bir 20 kere daha söylemek istiyorum hepinize bu evin.
31 ve üzeri. Abi bir de yani binalar, kusura bakma şimdi hiçbirisi gelmek istemem ama bir de şöyle düşün yani. Binalar 31 ve üzeri, herhangi bir depremde arkadaşlar çok üzgünüm. 31 yıl ve üzeri bir binanın dayanma ihtimali çok düşük geliyor. Kusura bakmayın. <clears throat> Hele ki bir de eskiden insanlar, ya şimdi bile zaten o kadar iyi yapı testleri yapılmıyor da. Hele bir de eskiden daha da kötü kötü. Muhakkak ki sağlam yapılar var. Muhakkak ki sağlam yapılar vardır. Ama çok üzgünüm. Yani bu yaştaki bir eve 3 milyon neydi o? 3 milyon 900 bin istemek. Ben uyku uyuyamam abi. Ben o fiyata satarsam eğer o evi, ben Allah belamı versin. Yemin ediyorum size uyku uyuyamam. Şöyle bir de bir başka karşıda bir lüks semte bakalım. Evet. Wow! Wow, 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 wow! <laughs> Herkes hazır mı? Hazır mı herkes? Nereye gidiyor gözler yine? Fenerbahçe'ye gidiyoruz efendim. Hep birlikte Kadıköy'e doğru ilerliyoruz. Ve zort. Ve zort. Satılık satılık bunlar. Kiralık değil, satılık. Mesela şöyle bir kredi çeksen <laughs> yani nerenle onu ödeyeceksin? Kaç yıl ödeyeceksin mesela böyle bir krediyi? Ha? Teşvikiye daha pahalıymış bu arada. Bakma aslında. Çünkü burada mesela bakıyorsun 2 artı 1'ler 4 bilmem ne falan. 3 artı 1. Oha! Bak! Burada 3 artı 1 3 milyon 950 bin lira. Bak burada öyle. Bina yaşı da küçük. Teşvikiye göre burası çok iyi. Kat sayısı 7. Bunun bulunduğu bu yüksek girişteymiş. Yok, burası teşvikiyeden daha uygun fiyatlıymış. 130 metrekare bir de, evet. Burası iyiymiş teşvikiye göre. Bura nereymiş lan? Parası olan gitsin asıl bu ne bakmış. Parası olan koşsun ha. Ne 11 milyon lan? 3.9 milyon burası. <clears throat> Vallahi burası iyi ha.
Neyse bana ne ya, alacak olan düşünsün. Beni hiç ilgilendirmiyor çünkü ben alamıyorum şu anda. <laughs> Ben şu anda alamıyorum. Bunu yıllardır da söylüyorum. Ben gayet Türkiye standartlarına göre iyi kazanan bir insan olmama rağmen ben vergimi verdiğimde, ben işçilerimin maaşlarını ödediğimde, faturalarımı ödediğimde, geri kalan kendimle alakalı işleri hallettiğimde çok üzgünüm. Kenarda ev almaya yetecek bir para birikmiyor abi. Birikmiyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Ben Türkiye standartlarının üzerinde kazanıyorum. Ama birikmiyor. Çünkü ben her ay gelirimin %40'ını her şeye geçtim zaten. Benim tasarruf edebileceğim bir parayı vergiye veriyorum. O %40'ın zaten %10'u monu falan geri kalanı da başka başka şeylere gidiyor. %10'dan fazlası gidiyor hatta. Haliyle kalıyorsun yani öyle. Yani kenarda biriktirdiğinle şu anki mevcutta kusura bakmayın ama bir araba alırken bile eliniz titrer. Eliniz titrer yani. <clears throat> Çok üzgünüm. Yani durum bende böyleyken ben yazık günahtır ya. Ben diğer insanların halini böyle düşündükçe yemin ediyorum içim sıkılıyor, sıkışıyor yani. <clears throat> Ha, ben de ödedim KYK borcumun hepsini mesela. Ben de mesela bana kredi çıkmıştı. Ben kredimin hepsini ödedim efendim. Her birini. İstiyorlar çünkü. Yoksa icraya düşürüyorlar seni. O da kötü. İcraya düşsen gerçi gelip neyini alacaklar? Canını mı? <laughs> O noktaya geliyorsun yani. Neden o kadar vergi kesiyorlar anlamıyorum ya. Ya ben anlıyorum da. Neyse. Ben şunu bir başlatıyorum. Geldiğimde başa sararım. Bir kahve alıp geliyorum.